Efendim? Ne? Ne? Çeyiz göreceğim, bırakın beni. Çeyiz göreceğim.
Göremezsin.
Ne demek göremez? Kapıyı kapı suratıma çarpıp durma. Kapı, iki tane kapı var zaten.
Yok, göremezsin.
Bir aha bu kapı, öbürü de kapı gibi dikilmişti zaten.
Yok, göremezsin.
Ne demek göremem? Göreceğim.
Yok, göremeyeceğim.
Göreceğim.
Göremeyeceğim.
Çeyizi göreceğim.
Tamam, göremeyeceksin.
Göreceğim kapıyı.
Göremeyeceksin.
Çekileceğim. Önce birinci kapıyı açacağız. İki tane kapı be annem be, dikilmişin kapı gibi be. Adın ne?
Fadime.
Fadime Hanım. Nesi oluyorsunuz siz bu çeyizin?
Akrabası oluyor.
Çeyiz akrabası.
Evet.
Bu sen halanın kızı mı mesela şu havlu?
Görümüm.
Bu mu, bu mu görümcen?
Görümüm evi bu.
Görümümün evi.
Evet.
Şu ne oluyor? Halanın kızı mı oluyor?
He.
He. Tövbe estağfurullah.
He, evet. Evet.
Bir bakalım şu çeyize. Kolay gelsin. Merhabalar. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz valla. İsim?
Mualla.
Muhalle Hanım.
Evet.
Gelin hanım kim oluyor?
Gelin hanım orada.
Hu hu. Hu, ben zaten ne soruyorum ki işte direkt burada yazıyor. Aha da yazıyor. İşte. Aç aç kapatma. Aç.
Açayım bari.
Aç bari. At havanı şöyle. Aha da gelin. Çeyiz odasına girdiniz. Gelin kimdir? En çok takı kimde varsa odur. Ne zamandan beri bunlar? Nişandan beri mi?
Nişandan beri.
Ne taktılar?
Alt bilezik, yüzük, saat, saatimiz.
Hayır altın da ne yani? İsim neydi sizin efendim?
Vahide.
Vahide Hanımefendi.
Evet.
Muhalle Hanım sizin neniz oluyor?
Yengem.
Nasıl yani? Abinizin?
Abim, eşi.
Buradan beraber mi oturuyorsunuz?
Yok, İstanbul'da.
Düğün münasebetiyle geldiler.
Düğün için, ha evet. Düğün için buradalar.
Of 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 of. Of ki of. Bu bir Tokat adeti midir efendim?
Evet.
Yani daha önce çekim yaptığımız, yani hoş görsünler de yani çok çeyiz gördük ama böyle çeyiz. Ha böyle çeyiz görmedik. Az sonra az sonra falan filan da değil. Hemen şimdi. Ne kadar sürdü bu? Kaç günde serdiniz çeyizi?
E kaç günde? Cumartesi günü başladık. E, demirleri falan üç günde.
Demirler.
E, demirlerimiz de var.
Ahşap konstrüksiyon mu yaptınız?
Evet.
Radye temel mi? Nasıl yani? İnşaat değil ki bu. Vahideciğim.
Ya şimdi e, demirler olduğu için
Ne demiri? Nerede demir?
şu işlerde demirlerimiz var bizim. Bak şu altlarda mesela belli olur demirlerimiz.
Yaş kaç Vahide ayıp olmazsa?
yirmi bir.
yirmi bir yaşa bu kadar şey sığdırdın mı sen?
Evet. Sığdırdık.
Valide mi yaptı sen?
Şöyle e, benim de emeğim var. Annemin de, ablalarım da.
Kaç abla var?
İki ablam var.
Az be Vahideciğim be. Sen, annen, iki ablan toplam dört.
Hı?
Yengen yardım etmedi mi? Muhalle Hanım yardım etmedi mi sana?
<laughs> Etti sağ olsun.
Ne, ne ördü Muhalle Hanım?
Ne ördü?
Ne ördü?
Bak şuradaki şeyi.
Heh, görelim.
Buyurun. Vitrin takımı.
Muhalle Hanım, bunları siz mi ördünüz?
Evet.
Vallahi. Şimdi Elçin benim hanım bunları görünce diyecek ki Muhalle Hanım'a yapış, bize de bir tane bundan yapsın diyecek yani.
Hı hı. Olur derim ben de.
Ne kaç gününüzü alıyor bu?
O kaç günümüzü alıyor? Valla çocuklar ağlamazsa, iki tane çocuğum var.
Kaç çocuk var? Allah bağışlasın.
Amin. Çocuklar ağlamazsa iki haftada bitebilir yani.
Şu.
Evet.
Hızlısınız vallahi.
Yani
Açsak mı bir iş yeri mi açsak acaba?
olabilir. Neden olmasın?
Niye? Değil mi?
Tabii.
Ne iş yapıyor beyiniz?
Kameraman oluyor kendileri.
Aa! Aa! Bıraksın canım, ne kadar daha kameramanlık yapacak ki? Kaç yaşındaydı?
<laughs> otuz dört.
otuz dört, şurada yapacağı bunun altı sene falan yapacak. Ondan sonra ben diyorum ki bir tane tığ, işte bu iplikleri öğretin. Belki sizden daha hızlı olur yani, yapar. Ben bu arkadaştı değil mi?
Evet.
Canım sen ne titriyorsun ama kalp atışın buraya geliyor. Heyecan mı yaptın canım?
Hayır yok, gayet rahatım ya.
He?
Problem yok, gayet rahatım.
Bilmem.
Yok yok, iyiyim.
İnsan hani adı ne kameraman eşinizin?
Heyecan heyecan yok.
Eyüp Ensar.
Eyüp Ensar mı?
Evet.
Canımız ciğerimiz o bizim Muhalle Hanım. Çeyizde neler olur efendim?
Çeyizde yatak örtüsü olur.
Şu mu?
Karyol örtüsü, evet.
Bu satın alınma ama değil mi?
Karyola satın alma, bu hazır.
Bunlar mı yatak örtüleri?
Bunlar yatak örtüleri. Bunlar misafir odası takımı.
Misafir odası takımı nasıl yani?
Takım yani hep misafir.
Misafir geldi. Ne işe yarıyor bunlar misafir odasında?
Yani biz geldim seriyorsun işte.
E nereye seriyorsunuz?
Gümüşlük masası.
Bunlar nedir?
Yazmalarımız onlar.
Onları da bir soralım. Kimlere verilir, kimlere verilmez. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nesi oluyorsunuz Vahide Hanım'ın?
Ee, damadın amcasının kızıyım ben.
Yani erkek tarafı oluyorsunuz.
Erkek tarafıyım, evet.
Onun için mi hafif şişim şişim durumları vardı?
<laughs> Yani evet, <laughs> evet, evet.
Öyle mi? Evet. Bu yazmalar kimlere verilir?
Onlar görümceye, kayınvalideye, eşe, dosta, akrabaya hediye olarak dağıtılır. Kalanı da gelinin çeyizindedir. Yani kendi kullanır.
Şu düğün konvoyunda verilen şeyler bunlar.
Evet evet, onlara bağlanır. Yaz arabalara bağlanır. Tabii arabalara bağlanır.
Öyle mi?
Evet.
Onlara oyasız bağlanıyor.
Buyurun efendim.
Oyasız bağlanıyor arabalara.
Ya biz oyalı alırız gibi geliyor bana. Bilmiyorum yani.
Onun için zaten ben de.
Siz erkek tarafı mı sizde?
Evet.
Belli belli. Öyle ayrı mı düştünüz acaba?
Neden?
Kız tarafı orada, erkek tarafı burada.
Yok yok.
Biz de tam ortada duralım da bari hani. Hafif bir denge unsuru olsun. Şu pembe Tokat Almus'a bağlı Çevrili'deyiz. Diyeceksiniz ki Çevrili'de ne var? Bir kere yolunuz Tokat ve civarına düşerse Çevrili'ye uğrayın. Hiçbir şey bulamazsanız memleketimin en ama en misafirperver insanlarıyla tanışma şansınız olacak. Ha karnınız açsa herhangi bir eve girin. Elbet karnınız doyulur. Mesela bizim hafif acıktı. Fırın. Ortak kullanılan fırınlar. Bakalım ne oluyor?
Yine bir fırın, yine teyzeler. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyisiniz.
Sizler nasılsınız?
Pardon, özür dilerim. Öyle yumuşak geldi de.
Teşekkür ederim.
Böyle sırt, iyi geldi sırta be. Ne bel ağrısı ne siyatik.
İyi yani. İyi hadi.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyice.
Çok iyiyim he.
İyi çok şükür.
Çok şükür elhamdülillah.
Hayırdır böyle keyfin yerinde tabii olsun da.
E, rahatım he, çok iyiyim. Yerimde, keyfimde, iyiyim.
Ne oldu, adam bugün çok güzel görünüyor mu dedi.
Dil. He.
He. Burada bir teyze vardı.
Anne. Anne.
Teyze vardı burada hemen bir tane. Anne, anneniz mi?
Annem, kayınvalidem.
Kayınvalideniz mi?
Evet.
Iy.
Ben de iyi diyorum ama mecburum.
Ne?
Mecbur duruyorum yani, iyi diyorum ama.
Kaynananıza.
Evet.
Iy diyorsunuz.
Yüzüne karşı anne diyorum da arkasından iyi diyorum. Yani nefretlik getiriyor.
Abla sen ne diyorsun ya?
Vallahi çok zalim kaynanam. Kök tarlasında vura vura bir çocuğum düştü. Daha yüzde yok. Ondan sonra eşim geldikten sonra ayrılmak zorunda kaldık. İzmir'e taşındık.
Siz şimdi bu hanımefendinin beyiyle ayrı, şey, oğluyla ayrı mısınız?
Evet.
Ayrıldınız.
Yani karı koca ayrılmadık da bundan ayrıldık. Bu kaynanadan ayrıldık. İzmir'e taşındık.
İzmir'de mi oturuyorsunuz siz?
Evet, İzmir'de oturuyor. Yanına gezmeye geldim.
Çevrili'de ne işiniz var?
Yanına gezmeye geldik. Bunun için değil de ben kendi annem için geldim. Oğlu da bunun için geldi.
Herkes kendi anası için geliyor yani.
Evet. Ben annemgilde kalıyorum. Oğlu da bunun yanında kalıyor. Çekim var diye çağırdı bugün işte beni.
Pek sevmiyorsunuz yani. Sebep o tarlada çocuğunuzu düşürmesi mi?
Sevilecek. Evet.
Niye yaptım şunu?
Kocam, kocam yoktu. E işte sahipsiz oldum. Annemgilde pek sahip çıkmadılar. Yani köy yerlerde böyle kötülüğü çok yaparlar gelinlere.
Sizi dövdü yani.
Evet. Hem de hamileydim. Üç aylık hamileydim.
Soralım. Anne, sen bu gelini niye dövdün tarlada?
Yapmasınız da kabahat. Sözümü dinlemiyor.
Kocam olsa öyle.
Oğlana vereyim diyorum, ondan sonra evlendirmeye müsaade etmiyor. Onunla mı uğraşacağım?
Suç üstüne almazsın tabii. Ağlıyorsun.
Bir yanına geliyor musunuz? Yanına gelebilir misiniz?
E, gelirim yine annem, kocamın hatırına yine gelirim ama hani o kadar nefret ediyorum yani.
Allah'ım sen geç bir yanına. Bir... Sen yardım et Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. Bugüne kadar Ahmet Taşçı ile güreş tuttuk. Azgın beygirlerin üzerindeydik. Azgın sularda yüzdük. Engin denizlerde gezdik, tozduk, ettik ama ilk defa böyle bir şey başımıza geliyor. Birbirinden, daha doğrusu kayınvalidesinden nefret eden bir gelin, gelinini boğmak isteyen bir kayınvalideyle ilk defa bir aradayız. Ben korkuyorum, tırsıyorum. Yarasaların üstüme saldırdığı Ballıca mağarasına bile bu kadar ürkmemiştim.
Daha korkmuyorum. Eşim var ya, daha korkmuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Eşim var, daha korkmuyorum. Eşim yine biraz benden yana oluyor.
Eşiniz sizden yana.
Evet, eşim benden yana.
Hatta siz mutlu olasınız diye kayınvalidenizin yanından sizi aldı, İzmir'e gitti.
Evet.
Yani sizin şehirden ayrılma, göçme sebebiniz hemen sol tarafınızdaki kayınvalideniz mi?
Evet. Bu, bu, bu sebep evet.
Kaynananız yüzünden.
Görümlerim iyi Allah için. Üç tane görümüm var. Onlar çok iyi. Ama kaynanam.
Çok affedersiniz, kaynananıza cadaloz diyebilir miyiz?
Vallahi de, nedir sen de.
Ben demeyeyim canım ya, siz diyor musunuz?
Ya oğluna söyler söylerim ama oğluna
Ha, oğluna diyorsunuz ki senin anan cadı. Siz de duyuyorsunuz. Oğlan yetiştiriyor mu, ana sana cadı diyor mu? Diyor, söylüyor mu oğlunuz?
Oğlum diyemez. Ama bu der.
Diyemez. Der tabii. Gelin.
Gelin.
çok çektirdiler elbet derim.
Peki e, bu evlilik nasıl oldu? Kayınvalidenizin onayı yok muydu evlenmenize?
Bu baştan istemedi beni.
Niye?
E biz birbirimizi seviyorduk, baştan istemedi, ne bileyim.
Soralım. Niye istemediniz hanımefendiyi oğlunuza?
Oğlumu layık görmedim. Oğlumun layığı da oğluydu.
Siz çok iyisiniz de sanki.
Oğlunuz e, Galler Prensi mi? Niye layık değilmiş e, hanımefendi oğlunuza?
Ne bileyim oğluma ben bir münasip görmüyorum o kızı. Başka kıza gideceğim dedim. Bu da ondan sonra oğlanın peykesini bırakmadı. Evlendiler.
Seviyordu.
E, oğlunuz da sevmiş ki evlenmiş.
Bana hiç açıklamadı oğlan. Seviyorum ben onu. Başka yere gitme demedi.
Ha, siz başka bir gelin istiyordunuz.
He, başka geliniz.
Kimdi o başka gelin? Akrabanız mıydı?
Başka yok. Başka yana nasıl hangi kapıdaysa ondan alacaktım.
Vardı herhalde bir aday.
Yok. Açıkta da bir şey yoktu.
E, ha sizin bulduğunuz bir şey, ha da oğlunuzun bulduğu hanım. Önemli olan çocuğunuzun mutluluğu değil mi?
Ya en doğrusu ben bunlara şeylik yapamadım biliyor musun? Cadılozluk yapamadım. Hep altı, hep altı, hep altı ondan üstüme bindiler bunlar. Yani dilim kısaydı benim. Ahram yoğudu. Annem babamı da istemediler evlerine gelsin diye. Ondan yani alta gittim hep ben. Biraz dilim olaydı bu kadar yaranırdım. Bu kadar dilim yoktu, şu kadardı dilim, yaranamadım ben bunlara.
Öyle mi oldu efendim?
Dil olanı ne diyeceğim ben onunla mı uğraşacağım? Başımı ağrıtacak gelini mi getireceğim? Bana hizmet eden gelini mi getireceğim?
Eşek gibi çalışsam iyiydi tabii. Çalışmadığım için benden kötüsü olmadı.
İyi çalışmayan kim var?
Niye benim kadar kızların yıprandırmıyordun? Her şey beni koşturuyordun.
Onlar kız. Onlar kız, sen gelinsin.
Gelinsem gavur muyum?
Cevap ver hanım! Gelinse gavur mu?
Evet. Vallahi söyle kardeşim.
Gelin evde kalıyor.
Hı.
Kızlar var çekip gidecek. O ev onun. Az kazanırsa da onun, çok kazanırsa da onun.
Bana mı kaldı evin? Evin duvarlarını al başına çal otur.
Duvar olmazsa neyi getirip de koyacaksın? Dışarıda mı kalacak?
Yanına gelecek kimse de olsun ama yine hadi kocamın hatırı var.
Siz eşinizi
Kendi, kendi,
Evet,
seviyorsunuz hala.
kendi gönlünce kalsa.
çok seviyorum. Dünya bir taraf, eşim bir tarafa.
Çatladın mı?
Evet, çatlıyor, zaten çatlıyor. Buraya geldik kaç günden belli öyle yani suratı bile doğrulmuyor. Suratsızlık.
Canım insanın da yüzüne suratsız denmez he.
Evet, kaybete değil benim her şeyim yani güzel.
İşte gelinin ne olduğunu sen de anlıyorsun. Bak ne biçim olduğunu.
Yok ben taraf tutmuyorum anne.
Çekilecek kahilli var mı?
Peki tarlada hamile bir kadına nasıl vurursun annem ya? Ya günah ya.
Hem de odunla.
Ama,
Odunla.
Evet.
ama bilemedim ki.
E hamile olduğunu bilmiyor muydun?
Bilmiyordum.
Biliyordun, biliyordun ama bilmemezlikten geldiniz.
Ama sinir. O an için sinir.
Odunla.
Evet.
Ne
Odunla tabii.
Hem de belime.
yaptı belinize?
Evet.
Çocuk düştü.
Evet. Bu akşam düştü.
Vallahi abla biraz, biraz haklı.
Evet.
Kusura bakma yani.
Bu akşam düştü çocuğum. Yani dava açsam bunlar suçluydu. Dava açamadım şundan. Eşim yoktu. Sahip çıkanım olmadı.
Eşiniz neredeydi o zaman?
İzmir'de çalışıyordu.
Niye vurdun annem odunla? Ne yaptı ya? Ne yapabilir de odun yer?
Tarlada çalışıyor. Getiği yemeğin altını yak da yemek pişsin de yiyek. Acıktı karnımız dedik. Yapamam edemem diyordu. Ben de oradan aldım mı odunu?
Ya hamileyim, mide bulantısı çekiyor. Her şey kokuyor. E ben yemeği nasıl yapayım? Zaten yemekten nefret ediyor.
Tarlada çalışıyorsunuz ama değil mi bu arada?
Durmadan evet çalışıyorum. Götürdüler. Bırakmazlar ki evde. Mümkün de ol yani.
Sonra siz odunu mu aldınız elinize?
Bu elimde ondan sonra odun vardı. Bunu beriden ağrı yapıştırdım mı?
İyi.
İkinciye gel, ikinciye de kafasına vuracaktım. Oradan çekti gitti.
Akşam da
Akşamından da çocuğu uzay olmuş, ne bileyim.
pişman oldunuz mu sonra?
Neye pişman olayım? O an için sinirim. Kendi de ölse hiç gözüm görmüyor.
Yerin ferah rahatıydı.
Hayır, daha sonra aklınız başınıza geldiğinizde.
Yerin rahatlandı.
Aklım başıma da gelince bir daha o hatayı yapmaz. Büyük karşılanır mı? Bu onun kaynana dediğin anne. Anne karşılanır mı?
Anasız kalsın inşallah, anasız kalaydı. Hmm.
Peki aynı şeyi bir daha yapsa yine odunla vurur musunuz beline?
Oduna hacet değil, dekmuğuna girişirim.
Akıl dengesi bozuk be karının akıl dengesi bozuk bir kere. Ya şuraya bir ben kalkabilir miyim o taraf bunun yanında?
Az kalın, az bir sabır. Bir şey yapmıyor, sakin duruyor öyle.
Ha.
Her an delirip size saldırma, ümüğünüzü sıkma ihtimali var mı yani?
Gitmem ki, evine gitmiyorum ki. Anam geldi kalayım, oğlu yanında kalıyor.
Oğlum olandan sonra sen ne diyeceğim? On tane gelinim olur.
Elinden gelse şimdi ondan alacaktın ama yani sevdiği için oğlum ayıramadın. Onu da uğraştın, onu da uğraştın.
Nasıl uğraştı?
E, ayırmak için bize az mı uğraştı?
Ne yaptı? Ne yaptınız?
Ha, ayrılsın diye neler yaptı?
Ayırma. İstiyor musunuz ay ayrılsınlar, istiyor musunuz?
Hocaya gitti, nuska yazdırdı.
İstiyorum benim lafımı dinlemeyen gelini ne diyeceğim dedim. Onu dedim ondan sonra hiçbir evde bekleteceğine başka getiririm, veririm seni dedim. O da bırak, o da bırakmadı.
Çocuğunuz var mı sizin?
Var şimdi var. Oraya gideli oldu, çoluğum çocuğum var. İki kızım, bir kızım var, iki oğlum var. Evlendirdim, bir bekarım var.
Görüşüyorlar mı babaanneleriyle?
Yok. Ne ol?
Siz mi izin vermiyorsunuz?
Yok onlar ne olduğunu bildi ki bunu.
Torunları özlemiyor musunuz?
Özlüyorum emme ne diyeyim, ben buradan oraya gidemiyorum, onlar buraya almıyorlar işte.
Göndermem ki geleler.
Oğlan yetiyor sana yani. Mustafa mıydı adı?
Bekir.
Bekir yetiyor sana.
E yetiyor. Bekir olmasa zaten torunlarım da olmaz.
Yani Bekir'in olsun, başka bir şey önemli değil. Gelin melin.
Tabii. Gelin gelin ki taşa, taş atsam mı geline de ayıyor.
He, hep hazır olmuş.
Gelin neymiş?
Ha, hep hazır olmuş. Benim gibi bir enayi buldunuz, hepsini öyle zannetme. Sizin evinize.
Gelin, geline naim olur.
Ha. Evet, enayi yerine koydunuz.
Gelin hizmetini ederse, yerli yerince söz dinlerse gelin gelindir. Ama söz dinlemezde hainlik yaparsan odun da oldu, ekmek de yersin.
Peki sizin e, kayınvalidenizden tekmik yemişliğiniz var mı?
Ben yemedim.
Yer mi? Dil bu kadar.
Ben yemedim.
Yer mi Şoray Bey? Dil bu kadar karıda.
Benim kaynanam hiç ebedi bana tütün gözünü açsın demedi.
Dil bu kadar.
Hiç vurmadı mı size?
Yok.
Bir eziyet görmediniz. E siz niye gelininize eziyet ediyorsunuz?
Yok. E, gelinin elinde.
İstemediler. Baştan istemediler beni.
O yapacağı işi onun elinde.
Bak beş dakika yanınızda durabildim mi? Burada. Yani akşama yani istese doğdurtturur ben işimi. Hale yine. Bak aha, kırk dokuz yaşındayım. Hale yani doğdurtturabilir. Yani.
Peki Bekir anasının sözünü dinleyip size vuruyor mu?
Dinler. Dinler. Bu yap dedikten sonra yapar. Beş dakika yanınızda duramadım, burada hamur vardı enişte.
Keyif alıyor musunuz Bekir e, gelininizi döverken oğlunuz?
Beni karşıladı deyin tabii ki keyif alırım.
Hoşunuza gidiyor.
Hiç olmazsa ondan sonra azarlıyor köpeğini deyin.
Bak köpek, köpek oldum.
Ne yapıyor pardon?
Köpeğini azarlıyor deyin.
Köpek kim oluyor?
Ben,
Ya gelin.
ben oluyorum köpek. Bunların içinde gavur durmaz be. Gavur durmaz.
Peki başka gelininiz var mı sizin?
Gelinin başka yok.
Tek gelin var.
Tek gelin.
Bir tane gelin var, onunla da anlaşamıyorsun.
Evet. Bir tane gelin. Mecbur benim hizmetimi yapmaya, sözümü dinlemeye.
Yaptırdın mı? Yaptırdın mı? Yaptırabildin mi? Oh! Çatla patla yine taşındım gittim ya. Kocam benden yan oldu bak.
Gittin ama yine daldı getirdi.
Aha iki gün sonra yine gidiyorum tatilim bittikten sonra.
Öyle az buçuk. Şimdi biraz da düşünüyorum da madalyonun öbür yönü de var. Siz de hanımefendinin bir tanecik tek oğlan değil mi sizin?
Tek oğlu.
Ama tamam da on tane de olsa Şoray Bey kendileri iyi olduktan sonra ben bundan yanında ömür boyu kalmaya mahkumudum.
Bir evin bir oğlunu almışsınız yani.
Bu iyi olmadıktan sonra ben gitmeye mecbur oldum.
Hani kıskanıyor musunuz oğlunuzu?
Kıskanıyor. İnan ki akşam biz yatak odasına girdim miydi yalandan böyle güpür güpür gidiyor geliyor kapıları çarpıyor. O kapıya giriyor, bu kapıya giriyor, şar şar kapılar vuruyor. Belli ki kıskanıyor oğlu benimle yatak odasına girince.
Niye kıskanıyorsunuz? Bu çok normal bir şey. Oğlanlar evlenir bir süre sonra yani.
Evlensin sabahları ondan sonra işe gidiyor. Kalın erkenden. İşimize gidiyor deyin o zaman yapıyorum. Başka zaman yapmıyorum.
Sabah geceleri, geceleri biz yatak odasına girince o zaman da yapıyorsun ya.
Gelin biraz ondan sonra ön akşam diyeyim. Oğlana bir yığın laf sözü pedahlattı mı?
Hı, ben biliyorum akşama başıma alecekleri.
Akşamına ne yapıyor? Sabahına işe deyin çağırıyorum kapını dekmukluyorum.
Hı, akşama.
Tekmeyle mi çağırıyordunuz işe?
Evet. Pat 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 gel vur. İncelik yok be köylülerde. Hiç incelik yok. Hele de bunların evde.
Olur mu canım? Olur mu? Estağfurullah. Ne münasebet.
Pat pat. E kapıya böyle Şoray Bey böyle vururlar kapıya.
Genellemeyin.
Dekmüküyle vururlar gelinin odasının kapısına.
Senin kaynanan tekmikle vurur.
Hı, olmaz olsun da.
Peki bir gün ne isterdiniz gelininizden? Yani aranızın iyi olması için nasıl davranması lazım?
Nasıl davranacak? Anne anne deyin peşimde dönmesi lazım.
Pervane olacak etrafınızda.
Tabii. Ben ona masraf etmişim.
Oğlunuza bir tane vantilatör alsaydınız gelin diye.
Evet. Yazını seveyim şöyle.
Ben ondan sonra Ona masraf etmişim, gelini getirmişim ki hizmetimi edecek, elimden tutacak değil.
Yani hizmet nasıl yapacak? Siz bir köşede oturacaksınız, bütün işleri o mu yapacak?
Hem
O yapacak tabii.
Siz öyle mi yaptınız kayınvalidenize?
E, ben bu yaşta döneceğim de, ben işimi yapandan sonra onu ne diyeyim?
yok be yok, mahallede herkes söylüyor karılığını ağrıyormuş. İşte babam evi Irak olsa ölmeye gerek olsa. Karılığını ağrıyormuş. Kendi kendini işte kaynana söylemiş ya, bu kendi kendini burada övüyor. Öyle derler, babam evi Irak olsa övünmeye gerek olsa. Kaynana ölmüş. Tabii övünüp duruyor. Karılığını ağrıyormuş. Çenesinden koruyormuş işte millet.
Çeneli midir kayınvalideniz?
Evet. Çok. Hı, bu kadar değil.
Ne kadar efendim?
Hmm, bu kadar.
Şimdi abla diyorsun ki bu kadar dil var diyorsun.
Evet.
Ama e, oturduğumuz oturalı da sen konuşuyorsun hep be ablam. Çok az konuştuk kayınvaliden yani.
E, doluyum doluyum Şoray Bey. Buraya kadar da dokunsan ağlayacağım ben. Buraya kadar ben doluyum.
Ama biz bir dil göremedik yani öyle.
Hmm.
Yani gelin söylüyor diye mi kabul ediyorsunuz pabuç gibi?
Bu çekim var diye bu şey yapıyor. Çekim var diye biraz dilini kısıyor. Hmm. Televizyonda akrabalar ne izleyecek diye ondan çekiniyor.
Normalde susmaz mı pek?
Yok.
Sen ne diyorsun annem bu işe?
Ne diyeyim ben?
Dinledin, duydun.
Dinledim, duydum.
Hı, ne diyorsun?
Ne söyleyeyim? Dövüşmüşler.
Dövüşmüşler.
Kaynananın hizmetini etmemiş, kaynana da dövmüş.
Yani gelin haksız mı?
Haksız gelin.
Gelin haksız.
Gelin haksız. O yemeği pişirecek, o kadını ona kuracak sırfasını, çaylarını demleyecek. Kaynana mı edecek onu?
Gelin hamile, belki midesi kaldırmıyor yemeği.
Hamile. Ben de onun koynundaki oğlanı hamile hamile iş görerek kazandım. Kura sütüm. Koynuna verdim. Kaynanamın önüne ben de sırfa kurdum. Kaynatam da vardı, kaynanam da vardı. Kaynım da vardı. Aynen onun koynundaki oğlanı karnımda dolandırıp sırfıyı kurdum. Tarlalarda mal ederek, çalışarak.
Peki bu oğlan annelerinin karnında taşıdığı çocukları bir süre sonra elin kızlarının koynuna vermeleri çok mu ağırlarına gidiyor?
Ee, yok, benim ağrıma gitmez. Hizmetimi etsin, ağrıma gitmez. Niye ağrıma etsin?
Ama hizmetin bir sınırı yok mudur anne?
Mecbur oğlumu evereceğim mecbur. Olmazsa öteki olacak. Haksız mıyım bunda?
Bana mı soruyorsun?
He. Sana soruyor.
Hı? Kafam mı karıştı? Kafamın içerisi karınca yuvası be.
Ya.
Biz hesapta ekmek nasıl yapılıyor diye soracaktık ama Tokat turumuz devam ediyor. Ya da etmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.